İşte o geliyor. Milletimizin hizmetkarı geliyor. Anadolu'nun yiğit evladı geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye on dört Mayıs'ta geleceği için sandık başına gitti. Kurgular ve oynanan oyunlara prim vermeyen seçmen tercihini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı'ndan yana kullandı.
Henüz kesin sonuçlar belli olmamakla beraber açık ara önde bulunuyoruz. Tabii biz fersah fersah geride olduklarını kendilerinin de bildiği bir tabloyu öndeyiz diye anlatarak milleti bir kez daha muhtemelen son kez kandırmaya çalışanlar gibi değiliz.
Cumhurbaşkanlığı seçiminin sonuçlarına göre Recep Tayyip Erdoğan oyların çoğunluğunu alarak yarışı önde tamamladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçime ilişkin ilk mesajlarını seçim geceleri bir klasik haline gelen o balkondan verdi.
Seçimde tercihini bizden, AK Parti'den, Cumhur İttifakı'ndan yana kullanan kardeşlerime hasreten şükranlarımı sunuyorum. Kazanan seçim tablolarının göstereceği rakamların ve oranların ötesinde tartışmasız bir şekilde ülkemiz olmuştur.
En büyük teşekkürü rekor bir katılımla sandık başına giderek ülkesinin ve kendisinin geleceği için tercihini sandığa yansıtan vatandaşlarımın her birine ediyorum diyen Erdoğan, milli irade vurgusu yaptı.
Biz siyasi hayatımız boyunca istisnasız her zaman milli iradenin kararına, yani sizin kararınıza saygı duyduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim sistemindeki yüzde elli artı bir oy sınırına işaret etti ve ekledi.
Eğer milletimizin kararı Cumhurbaşkanı seçiminin tamamlandığını gösteriyorsa zaten mesele yok. Şayet milletimiz tercihini seçimin ikinci tura kalmasından yana yaptıysa onun da başımızın üstünde yeri var. Biz yüzde ellinin üzerinde bir oy oranıyla bu turu bitireceğimize inanıyoruz.
Zaferimizin gölgelenmesine yol açacak en küçük bir rehavete, en küçük bir zafiyete izin vermeden süreci takip edeceğiz diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, seçmenin tercihini Cumhur İttifakı'ndan yana kullanarak önemli bir mesaj verdiğini vurguladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliği seçimleri mevcut tabloyla bile Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu kazanmasıyla neticelenmiştir.
Şu anda parlamentoda çoğunluk Cumhur İttifakı'ndadır. Komisyonların genelinde Cumhur İttifakı hakimdir. Dolayısıyla mecliste çoğunluğu Cumhur İttifakı'na veren milletimizin tercihinin Cumhurbaşkanlığı seçiminde de güven ve istikrardan yana olacağından şüphe duymuyoruz.